Evet, gündemde bugün programıyla karşınızdayız. Kimle karşınızdayız? Yayın yönetmenimiz, Karadeniz Gazetesi'nin yayın yönetmeni Asım Kemal Güner'le. Evet, bundan sonra haftanın iki günü Asım Kemal Güner'le sizlerle birlikte olacağız. Evet Asım abi, hoş geldin diyelim. Hayırlı olsun diyelim yeni programımız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür, teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı olsun. Evet.
Söylemek istediğim bu konuda bir şey varsa ilk yayının, ilk programın.
Yok. Evet. E, tabii daha önce çok yayınlar yaptık ama bu ilk defa. Tabii inşallah devamlı ve yeni bilgilerle bizleri dinleyenlerin karşısında olacağız. Tabii bugün seninle beraber yıllar sonra bir programda buluşmak da ayrı bir e, güzellik, güzellik.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Çok radyo ve televizyon programı yaptık.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, e, Asım Kemal Güner'le e, Trabzon gündemini, Türkiye gündemini, yerelde, genelde neler oluyor, siyasette neler oluyor, ekonomide neler oluyor, güncel olayları birlikte yorumlamaya çalışacağız. Evet abi, istersen e, görüşlerine ben de katılıyorum. Yıllar sonra Zigana T V'den sonra Karadeniz Gazetesi'nin YouTube kanalıyla kanalında birlikte olduk.
Evet.
Ee, inşallah güzel programlar, keyifli programlar yaparız.
İnşallah.
İzleyenler de bizi izler. Evet, istersen yerelden başlayalım abi. Yerelde neler? Çünkü herkesin gözü kulağı her şeyi Ankara'ya çevrilmiş.
Evet. Evet.
Niye? Ankara'dan gelecek haberler, işte aday adayları veyahut adaylar kim olacak? Neler şu an gündemde, neler var?
Yani, yani, yani size şimdi, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
Ne gibi bilgiler geliyor?
Türk futbolunda yaşanan bir e, olayın gölgesinde siyaset konuşmak biraz e, gölgede kalıyor gibi geliyor bana ama yine de siyasetin nabzı yüksek atıyor. E, genel e, siyasetten yerele doğru gelmekte fayda var. Çünkü artık e, siyaset e, partilerde genel başkanlara endeksli olarak gitmeye başladı. Aday adayları var.
Siz de daha önce de konuşmuştuk tartışırken, hiçbir dönem gibi bir sönük bir süreç yaşamadım ben. Yani kırk sene içerisinde aday adaylarının fazlalığıyla onların alanlardaki etkinliklerini çok fazla görmez olduk. Ama dediğim gibi genel merkezde Cumhur İttifakı'nda AK, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın, M H P lideri Sayın Bahçeli'nin müşterek verecekleri kararlar önemli. Şimdi bu iki partiler, iki parti de yerelde temayül yoklaması yapıyorlar. İşte aday belirleme yönünde. Ama bunların hiçbirine ben inanmıyorum. Çünkü sonuçta genel merkezde merkez karar yönetimi oluşturuluyor. Ya genel başkan kimi işaret ediyorsa o aday oluyor. Ha, aday çokluğu var mı? Var. Şu bir gerçek, e, Türk, bizim bölgemizde daha önceki yapılan seçimlerde İktidar Partisi'nin, M H P'nin aldığı oy oranları, Cumhur İttifakı olarak aldığı oy oranının hepimizin malumu yüzde altmışın üzerinde yetmişe yakın bir oy almışlar.
Evet.
Yani bu oy oranının e, gölgesinde bir seçim yaşanacak şimdi. Buradaki en önemli şey ayrıntı bence muhalefet partilerinin hala işin ciddiyetinde olmadıklarını görüyorum ben. Çünkü e, yeni aday adaylarının çıkması, fazla aday adaylarının çıkması ve genel merkezi bu anlamda çok yavaş hareket etmesi muhalefetin elini kolunu da bağlamış durumda. Onlar da tabii ki genel başkanları yeni seçilmiş C H P'nin, o ne diyecek ona bakıyorlar. Bir taraftan ittifak arayışları var. Yereldeki ittifaklar ne olacak? Hep genel merkeze endeksli bir yerelde bir politika güdülüyor. Miraç Bey. Yani
Şimdi şöyle bir durum var abi, müsaade edersen oradan devam edelim. E şimdi tabii şu an aday adayları veyahut da temayül yoklamalarında çıkan isimler genel merkeze gitti ama e, kulislerde bazı
tabii. Evet, yayında bir sıkıntı yaşadık herhalde. Evet, Miraç Bey, Miraç Bey'in görüntüsü biraz
Tamam abi, sen devam et. Devam et. Ama sen devam et.
evet, canlı yayınlarda bu tür hatalar zaman zaman yaşanıyor. Genelde devam edelim. Ben Miraç Bey'in yayına katılana kadar ben genelde bir e, Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı bir karar vardı. Onları işte seçimlerle ilgili, yerel seçimlerle ilgili bir süreci açıklamıştım daha önce. Bunu hem yeniden bilgi tazeleme adında paylaşmakta fayda görüyorum. Yani e, otuz bir Mart genel seçimler için e, seçim takviminin başlangıcı günü bir Ocak, yani yılbaşı, pazartesi günü başlayacak. E, bugün bu, bu o, o tarihten bu tarafa da iki Ocak'ta da seçime katılacak siyasi partiler ilan edilecek. yirmi yedi Ocak'ta siyasi partilerin oy pusulasındaki yerlerini, yerleri belirlenecek. yedi Şubat'ta da seçmen kütükleri e, aslında asılacak ve on bir Şubat'ta bu seçmen kütüklerinin asılması ve belirlenmesi tamamlanacak. Siyasi partiler her zaman olduğu bildiğiniz gibi de siyasi partiler adaylar listesini yirmi Şubat günü e, seçim kuruluna teslim edecekler. üç Mart günü de kesin adaylar il ve ilçelerde açıklanacak, ilan edilecek. yirmi Mart, yirmi bir Mart'ta da seçim programı başlayacak ve otuz bir, otuz, otuz Ocak akşam, otuz bir, otuz Mart akşamı, pazar, cumartesi günü akşamı da yasaklar başlayacak. otuz bir Mart'ta da seçim yapacağız.
Abi e, demek, demek ki biraz yayından düştüm herhalde.
Evet Miraç Bey.
E, maalesef
Evet, ben şey verdim bu arada. Yüksek Seçim, pardon özür dilerim, sözünü kes. Bu arada Yüksek Seçim Kurulu'nun e, seçim takvimiyle ilgili bir açıklaması vardı. Onu bir e, bilgi yaptı, şey yaptım.
bilgilendirme yaptı.
Ve o arada sizi
Şimdi şeyi soracağım. E, devam edeyim abi. Ben o soruda kaldım. Ondan sonra düştüm herhalde yayından.
yani,
Ee, AK Parti'ye yakın bir isimle görüştüm de Ankara'dan gelen e, bilgi. Ortahisar diyor hemen hemen Ahmet Metin Genç, yani tartışması Ahmet Metin Genç. Kendisine gelen Ankara'dan bilgi. Herhalde Büyükşehir'de Murat Zorluoğlu devam edecek gibi duruyor.
şey olarak e, Miraç Bey, bir, e, demin bahsederken bir oy oranından bahsetmiştim. Şimdi bizim bölgemizde Cumhur İttifakı'nın mevcut aday, e, büyük şehirlerde ve şehirlerdeki adaylarında çok fazla değişim yaşanacağını düşünmüyorum. Yani Trabzon özelinde de ise e, Sayın Zorluoğlu'nun adaylığı e, net gibi görünüyor. Ahmet Metin Genç e, yıllardır bu Trabzon'a siyaset olarak çok önemli katkılar sunan bir isim. Belediye başkanlığı döneminde de hakeza öyle. E, il başkanlığı yaptığı dönemde de AK Parti'nin dinamizmini çok yüksekte tutan bir isimdi. Tabii onun da Ortahisar Belediye Başkanlığı'na tekrar aday gösterilmesi sürpriz de değil. Yani beklenen bir gerçek. Ama şimdi az önce de söyledim. Genel merkez ne diyecek? Şimdi buradan çok temayüller yapıldı. Listelerde işte geçen yapılan listede hepimiz biliyoruz. İlçe başkanları kendi aralarında anlaştılar. Beni birinci yaz, ben seni yazayım, ikinci şu ismi yaz diye.
Evet.
Çeşitli pazarlıklar yapıldı ama yine de genel merkezin atacağı adım. Şunu da ekleyeyim. Buradan belki şey olur.
İktidar Partisi Trabzon'da temayül yaptı. Bir de yoklama yapıyor. Vatandaşa soruyor. Vallahi ben yıllardır bu şehirdeyim. Ben gazetecilerden hangisine gidip sordular Trabzon'la ilgili bir aday tespiti konusunda ne düşünüyorsunuz gibi. Ben hiçbir gazeteciye sorduklarını düşünmüyorum. Çünkü kendi e, partilerin olduğu bölgelerde bu tip oylamaların ve yoklamaların yapıldığını eleştiri olarak söyleyeyim. Belki bundan sonrasına ışık tutar. Yani muhalefet, evet.
Peki şöyle dinliyorum abi.
Evet. Çok güzel.
Şimdi peki sizi şeyde e, yorumlarınızı şimdi dinledik. Ahmet Metin Genç, Murat Zorluoğlu yüzde doksan tamam gibi diyelim. Yani şu anki gördüğümüz fotoğraf onu bize anlatıyor.
Evet. Evet.
E, genel merkezden gelen haber yahut da sızan bilgiler mi diyelim. Öyle gözüküyor. Peki muhalefet için ne söyleyeceksin? Yani ikisi de Trabzon için ağır top diyelim.
Şimdi, evet.
Siyasetin ağır topları.
Ya şimdi şey diyeyim, yani Sayın Zorluoğlu'nun aday gösterilmesi, Ahmet Metin Genç'in aday gösterilmesi tabii ki parti içerisinde de farklı şeylere, gelişmelere neden olacaktır.
Yaptılar hizmetli ortada.
Ama bir şey söyleyeyim. Yani e, İktidar Partisi'nin Trabzon'da dört milletvekili var. Ben yıllardır takip ediyorum. E, il başkanları beşinci milletvekili olmuştur. Ama Trabzon'da ne yazık ki bu dönemde de dört milletvekili Trabzon şeyinde, ortamında görmek zor. Ama beşinci milletvekili il başkanı da görmek zor. O konuda da bir eleştiri yapayım. Muhalefette ise dediğim gibi muhalefette Cumhuriyet Halk Partisi hemen akla geliyor. C H P'de bugün e, Ortahisar için adaylık başvuruları yapanlar var, aday aday olanlar var. Onlardan kim olacağı belli. Genel Başkan Özgür Özel halka soracağız diyor şimdi. Yeni bir, orada da bir şey başladı. Memnuniyet anketi yapacağız diyor. Yani bir memnuniyet anketi, bir anket şeyi duruldu gidiyor. Şehirde e, halka soracağız. Bundan memnun musunuz? Ya insanlardan memnun oldu. Hepimiz memnunuz insan olduğundan dolayı. Ama ne yapılacak? Yani bu mevcut adayların, evet.
Bir de şu var. Bir de şu var abi, yani hizmet alanında yok ki yani aday.
Ha, işte.
Şimdi Ahmet Kaya diyelim. Bana göre Ortahisar'da C H P'nin favori adayı.
Evet.
Çünkü biz manşet yaptık Ahmet Kaya'nın adaylığına.
Evet. E, bankoda olacak.
Biz o bilgiyi birebir almıştık Ahmet Kaya olacağını. Şimdi Ahmet Kaya için ne yani vatandaşı diyecek böyle hizmet yaptı bundan memnun ne, ne oldu da yani bunu söyleyecek.
Şey olarak ben ben şunu söylemek istedim. Yani adayları memnun musunuz diye soracak. Mesela gitti A kişisine, A, B kişisine memnun musun? Ya memnun değil. Şimdi o kişinin sizin az önce ifade ettiğiniz gibi Trabzon özelinde buraya nasıl bir katkı sağlayacak, sağlayacak, belediye başkanı seçilmesi durumunda neler yapabileceği, mevcut bugün çok güçlü bir iktidar partisi adaylarının karşısında nasıl bir plan ve projeyle çıkacaklar, nasıl bir hizmet anlayışla çıkacaklar, bunları değerlendirmek lazım. Şimdi bir kısım memnun değilim dediği adama bak, kişiye, adaya bakarsın ve o insanın üreteceği projeler belki de Trabzon'un rengini değiştirecek, o ilçenin rengini değiştirecek. Ama memnun değil dendi, tamam sen geç bu tarafa, bundan memnunlar ama onda var mı acaba aynı şekilde e, plan ve proje ve şehrin ve ilçelerin e, dünyasını değiştirecek? Ona bakmak lazım. Şimdi yerelde diğer partilerde, M H P'de e, biraz önce sizin konuğunuzdu Sayın Ömer Bey, e, M H P Trabzon İl Başkanı. Tabii o sıraladı. Onun, onun tabii özetini siz e, programın sonuna doğru yaparsınız. Ben diğer partilerin e, geneline baktığım zaman geçen gün yazıda da şey yapmıştım. Yani Trabzon'da diğer partilerin de müşterek bir aday çıkaracağını düşünüyorum. Müşterek Büyük Birlik Partisi'nin, Saadet Partisi'nin, Deva'nın, Gelecek Partisi'nin bir araya gelerek tek aday çıkarma çalışmaları yapabilirler. Çünkü tek tek girmelerinin kendilerine çok fazla getiri sağlamayacağını düşünüyorum.
Şimdi ben de e, görüşlerine katılıyorum ama şu var bir de, İYİ Parti belli ki kendi adaylarıyla yarışacak. Yani ittifak olmayacak. Zaten genel merkez de onu açıkladı. E, Ortahisar'ı açıkladılar, Ayhan Pala. Büyükşehir'de Muhammed Erkan doktor, onu açıkladılar. Evet. Yani iki isimle merkezde yarışa girecekler. Diğer tarafta da Murat Zorluoğlu, Ahmet Metin Geç olsa ki öyle görünüyor. Ne gibi şans olacak? Yani diğer tarafa bakıyor adam diyor ki ben niye Büyükşehir'e aday oluyorum? Yani muhalefet partisi açısından ben konuşuyorum. Yani niye aday oluyorum?
Ben şimdi bir şey söyleyeyim Miraç Bey. Bakın, yereldeki adayların performansları en üst seviyede olursa olsun, genel merkezde genel başkanların, yani partilerin Ankara'da genel merkezlerinin kamuoyuyla paylaştıkları, kamuoyuna yansıyan genel merkezdeki parti içerisindeki gelişmelerin kamuoyuna yansımalarını yereldeki adayları çok zor durumda bıraktığını bilmek lazım. Yani İYİ Parti'de çok sancılı bir süreçten geçiliyor.
Evet.
Yani daha dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyelerinin kapısının önünde bu istifasını çağırdı. Önceki istifalar ve hala çalkantı o partide sürüyor. Yani bu anlamda yereldeki aday adaylarının veya da adayların çok zor durumda kaldığını belirtmek isterim. Yani onlar Ankara'dan bu taşra nasıl, onlar bizi taşra diyorlar ya. Yani Ankara'dan taşra nasıl görünüyor? Yani Karadeniz nasıl görünüyor onu bilmiyorum. Onlar hangi gözlükle bakıyorlar bu tarafa. Ama ben buradan baktığım zaman Ankara çok parlak görünmüyor. Yani Ankara'da çok şeyler değişik.
Evet.
Kapı arkasında çok farklı kulisler atıldığını da duyuyoruz. Yani söylesem burada yani çok da şık olmaz. Off the record söylenen çok şey var. Yani onun için İktidar Parti, C H P'de de aynısını söylüyor. Yani bu yerele geneli karıştırıyoruz ama yereli tetikleyen genel merkezin izlediği yol haritası. Yani bugün C H P'de Genel Başkan Özel'in e, M E P'le görüşeceğim demesinin Trabzon'da nasıl yankılanacağı, Trabzon adayının bu konuda nasıl bir e, performansla vatandaşın karşısına çıkacağını, e, bir sürü şey etkenleri var. Yani genel merkez politikaları genel merkez endeksli yapmakta devam ettiği sürece de bölgede de çok zor da kalacaklarını belirtmek isterim.
Şimdi şöyle bir şey de var abi. Böyle ilçelerle beraber merkeze baktığımız zaman, yani Trabzon'u şey ettiğimiz, e, kantara koyduğumuz zaman yani AK Parti'nin ezici bir oy çoğunluğuyla önde olduğunu görüyoruz.
Çoğunluğu. Evet.
Yani diğer partilerin aday bulmada, aday göstermede sıkıntı yaşadıklarını hep birlikte şahit oluyoruz. Bu bir gerçek değil mi?
Tabii ki yani, yani neden gerçek? İşte az önce söyledim şimdi. Genel merkezlerinin tutarlı bir yol haritası yok. Yani muhalefetin genel merkezi kim diyebilir ki tutarlı bir yol haritası var? Yani siz diyebilir misiniz İYİ Parti düzgün bir yol haritası başladı seçimlerle ilgili. C H P'de başladı denilebilir mi? Yani yok ki.
Yok. Şu an belirsizlik hale devam ediyor, evet.
Yok yani. Bir, aynen öyle yani hala farklı farklı isimler. Bir de düşünün şeye yani e, çok şeyini hatasını yaptılar geçen seçimde. Yereli unuttuk. Şimdi İstanbul, İzmir, Ankara, işte Hatay konuşuluyor.
Büyük şehirler, evet.
Büyük şehirler konuşuluyor. Yani bu iktidar partisi için de aynı şey geçerli. Yani diğer iller yok mu? Karadeniz bölgesinde geldiniz kıyameti kopardı muhalefet, kazanacağız diye kıyameti kopardı. İstanbul'u unuttular ve Ankara'yı unuttular. Bir sürü şehir unuttular. Oradan alacaklar oy belki de buradan aldıkları oydan daha fazla olacak. Ama bunu hesaplayamadılar. E o da neden? Çünkü genel merkez endeksli politikalar ürettikleri için duvara vurup geri geliyor.
Evet. Ee, tabii mutlaka Yomra'yı konuşacağız, Mustafa Bıyık'ı.
Evet.
Mutlaka Beşikdüzü'nü konuşacağız tabii ileriki programlarda. Çünkü e, muhalefetin elinde iki, iki tane belediye değil mi?
Evet.
Bir Beşikdüzü, bir de Yomra var.
Evet. Bak Şalpazarı'nda var.
Yomra'da Mustafa, bir de Şal, ama Şalpazarı Beşikdüzü, şey, Şalpazarı Çarşıbaşı M P'nin.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Yani Cumhur İttifakı'nın, ben ittifak olarak, işte onlar yine orada devam edecek. Ben gelmişken Ömer Ayar az önce konuğumuzdu, Sayın M H P İl Başkanı.
Evet. Evet.
Çarşıbaşı ile Şalpazar'ın kesin olduğunu, Yomra ile Beşikdüzü arasında gidip geldiklerini, büyük ihtimalle Beşikdüzü de karar kılınır. Yani M H P üçüncü bir şans belediye açısından verme bakımından ittifak, Cumhur İttifakı olarak ben söylüyorum. Ee, Yomra büyük ihtimalle yine AK Parti'de kalacak ama M H P yine Yomra için asılıyor. Ee, Yomra tabii Trabzon için çok önemli. Trabzon'un parlayan ne diyelim, incisi mi diyelim, yani ilçelerinden biri.
E, Mustafa Bıyık bir dönemdir belediye başkanlığı yapıyor. İttifakta kazanmıştı. Yani C H P de desteklemişti Mustafa Bıyık'ı. Şimdi C H P olmayacak. Eğer aday çıkarsa Mustafa Bıyık sadece İYİ Partili olarak devam edecek. Bunları da istersen önümüzdeki programda masaya yatıralım.
Olur. Yani
Ee, son, son söylemek istediğim bir şey varsa onu alayım.
ya
Bugün kapatalım.
seçime, seçime kadar e, yapacağımız programda her programda bir il, ilçeyi ele alarak değerlendirebiliriz. Ya bir de şeyi ekleyelim Miraç Bey.
Tamam.
Yani bu bizim bölgemizde sadece Trabzon değil. Mesela bir Rize var. Yani Rize'miz var. Yani Rize'mizin mevcut belediye başkanlığının güçlü göründüğünü söyleyebiliriz. Mesela Gümüşhane'de hakeza aynı e, Ercan Çimen'in güçlü göründüğünü söyleyebiliriz. E, Ordu'da hakeza aynı şekilde eski bakan Hilmi Güler, evet, şeyde, Giresun'da Aytekin Şendikoğlu'nun ismi yine banko konuşuluyor.
Hilmi Güler.
Yani bunları da zaman içerisinde programlarımızda değerlendiririz. Ama oralarda unutmadığımızı belirteyim.
Mutlaka.
Evet.
Mutlaka, mutlaka bölgeyi de kapsayacak şekilde programlar yapacağız. Onlar da mutlaka görüşür.
Zaten şeyler e, programda zaten adaylar netleştikçe daha e, net bir yol haritası onların politikaları üzerinde değerlendirme yaparız.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah bir dahaki programda buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.